Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir favoriler videosuyla karşınızdayım. Bu ay gerçekten çok ama çok sevdiğim bir arkadaşımla beraberim hem de sevgili Melodi.
Ay çok heyecanlıyım.
<laughs>
100 yıldır galiba kameraya konuşmamıştım. Nasıl olacak bu? Şu an buradan <laughs> çıkınca gidip influence oldum.
Mükemmel. Bak hemen gitti.
C7'ymiş bendeki rengi.
Ben bunu kesin deniyorum. Evet. Süpersin.
Öyle miymiş? Aa, bana naşite naşite dediniz, ne oldu?
<laughs> Vallahi gerçekten helal olsun.
<laughs> Şey diyormuşum, yıllarımızı verdik diyor. <laughs>
Bu saçları boşuna ağartmadık falan diye. Zorla getirdim seni, zorla.
Evet ama çok iyi oldu.
Ay canım benim.
Hem mutlu oldum. Süper.
Birazcık daha artık bence şey o kameralara karşı.
Evet.
Tekrar böyle bir ne denir? Comeback yap yani.
Aynen geri dönüşüm.
Tekrar bir geri dön. Aynen. Melodi'yi zaten hepiniz tanıyorsunuz. Aslında Melodi bu dünyaya blogger olarak başladı.
<laughs> Vlogger doğdu.
Herkes blogger olarak doğdu. Herkes stilini Melodi'nin çok seviyor. Daha sonra Melodi de YouTube'a başladı. Ama şimdi biraz bir ara verdi. Ben onu tekrar geri döndüreceğim.
Evet.
Çok yakında.
Bugün çok gaza geldim.
<laughs> Aynen, bugün onu bayağı bir gaza getirdim. Tekrar YouTube'a geri döndüreceğim.
Hadi inşallah.
İyi ki geldin canım benim. Hoş geldin.
Ben teşekkür ederim çağırdığın için.
Biz bayağıdır seninle görüşmüyoruz ya.
Çok keyifli oldu.
En son Berlin'de beraberdik Melodi ile.
Evet, bayağı oldu ya.
Daha bunu sık yapmamız lazım.
Bence de katılıyorum.
Bugün bir şey olsun, milat olsun.
Aynen. Ben de güzel ürünler getirdim sana.
Hadi bakalım.
<laughs> Severek kullandığım.
Bir o bir ben, bir o bir ben, bir o bir ben diye gideceğiz.
Aynen. Seninkileri de çok merak ediyorum şu an. Gözümün önünde.
Bak bayılacaksın.
Bayağı şunu merak ettim çok.
Şunu sıktıracağım sana onu.
Tamam.
Ne olduğunu söylemeyeceğim. O zaman konsepti biliyorsunuz arkadaşlar. Her ay bir arkadaşımı davet ediyorum buraya. Bu ayda yine diğer aylarda olduğu gibi bir benim favorim, bir Melodi'nin, bir benim, bir Melodi'nin gibi böyle sohbet ede ede gideceğiz. Evet, başlayalım o zaman.
Hadi bakalım.
Daha fazla lafı uzatmayayım çünkü konuşacak çok şeyimiz var. Önce ben başlıyorum arkadaşlar.
Evet.
Şimdi neyle başlasam?
Hangisinden?
Şununla başlayacağım ya. Ya bu ev, bunu sana sıktıracağım.
O gözüm oradaydı bu arada video başladığından beri.
Öyle bir şey keşfettim ki. Sen benim gerçi çok da YouTube izlemiyorsun haklı olarak biraz uzaklaştığın için de. Ben formatına başladım Melodi. Çikolatalı ürünler. Hindistan.
Onu bir gördüm.
Ha, gördün mü onu?
Onu bir gördüm.
Tamam, çikolatalı çok sevilmişti. Akabinde de herkes Hindistan cevizini istediği için ben de çıktım böyle çılgın gibi işte Gratis'te, Rossmann'da her yerde Hindistan cevizi ürünler arıyorum falan.
Hindistan cevizi kokusuna bayılıyorum. O yüzden.
Ben de bayılıyorum. Tam bir yaz. O zaman dur. Ben bunu bir Melodi'ye sıktırayım.
Hadi bakalım.
Melodi şunun suratına bir sıksana.
Bu normal böyle bizim şey misler gibi.
Mist. Aynen.
Hadi deniyorum.
<laughs>
İnanılmaz <laughs> kokuyor. Bir dakika. Çok iyi. Bir de bu uygun fiyatlı bir şey değil mi?
Çok iyi değil mi? Çok uygun fiyatlı abi. Rossmann'ın kendi markası sana.
Aşırı iyi. Şu an buradan <laughs> çıkınca gidip influence oldum.
Mükemmel. Oldun mu?
Gerçekten oldum.
Mükemmel nemlendiriyor.
Ve çok güzel kokuyor.
İnanılmaz çok güzel kokuyor. Sanki hani hakikaten derler ya kızgın kumlardan serin sulara atlamışsın gibi.
Bir de neyi seviyorum biliyor musun? Özellikle yazın. Belki şu an olmayabilir ama bunu buzdolabında tutup böyle.
Efsane oluyor. Bilmiyorum bu olur mu acaba? Bu şey ya sıkıştırılmış gazlı kutuyu, ondan korkarım.
Ben de bunun şey versiyonu vardı daha önce. Çok seviyorum. Evian'ın böyle bir şeyi var ya yine ama böyle güzel kokmuyordu normal.
Evet. Evet. Güzel kokmayanı.
Onu koyuyordum. Oluyor ya.
Oluyor değil mi?
Yani inşallah patlamaz o dolabı.
Bir şey olmaz. Yok, çok çok aşırı yüksek soğukluk olmaz.
<laughs> Ama çok güzel ve şey, şu an emildi bile. Okey, çok güzel.
Emiliyor. Kesinlikle yağlı bir cilt bırakmıyor arkadaşlar. Bunun farklı versiyonları da var. Bir sadesi var. Bir de bunun karpuzlusu, mangolusu gibi bir şey var. Onları unutun. Onlar da mutlaka güzeldir de.
Şu an karpuzu merak ettim.
Aşağıda var karpuzlusu. Bence Hindistan cevizlisi efsane. Süper uygun fiyatlı. Hem böyle far fırçalarınızı ıslatıp farınızın pigmentini arttırmak, hem işte makyaj öncesi cildinizi nemlendirmek, hem gün içinde ay acayip yağlandı suratım ya da çok terledim deyip bir ferahlatmak makyajınız için.
Çok kullanışlı.
Bu Hindistan cevizini bulmak zor oluyor. Bulursanız alın. Diğerlerine de bakın ama.
Ben şimdi bunun peşine düşeceğim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Düşeceksin. Sizin oralarda vardır.
Evet, alacağım bundan.
Kesin alıyorsun. Hadi başla.
Ay şimdi ben bu öyle bir şeyle başladı ki Merve. Benim de çok iyi bir çıkış <laughs> yapmam lazım. Şu an ne anlatsam, neden bahsetsem. Ben de o zaman cilt ürünü bahsedeyim.
Hadi ondan bahset.
Benim de bir toniğim var. Ben normal tonik adımını çok fazla atlıyorum. Kullanıyor musun tonik?
Bahsedeceğim.
Yani şeyim çünkü diyorum ki aman hani tonik ne işe yarıyor?
Lafını unutma. Bende de var bir tane.
Olmasa da olur. Yıkıyorum çünkü işte miseler sularla siliyorum.
Çok işe yarıyor.
Aşırı işe yarıyormuş. Deli gibi yıkayın. İsterseniz o cihazlarla falan silin. Ne yaparsanız yapın. Bununla pamuklu üstünden geçtiğinizde gerçekten turuncu bir şey çıkıyor. Yani temizlenmiyor cilt büyük ihtimalle.
Demek istediğim her şeyi anlattın.
Yani alkol yok içinde bunun. Ben şey diye düşünüyordum işte alkollü söküyor falan.
Onlar iğrenç.
Hayır. Onlar çok kötü.
Alkoller çok kötü. Hiç sevmiyorum ben de.
Ama bu bendeki işte şey neli, üzüm sulu falan salisilik asitli bir şey.
Zaten Caudalie'nin bütün olayı o biliyorsun.
Evet.
Sen şey biliyor muydun?
Neyi?
Caudalie'nin bir tane yüz spreyi var. Onun Macar, duydun mu?
Evet.
Macar kraliçe başucunda duran bir ürünmüş.
Aynen başucunda duruyormuş.
Oradan esinlenmiş falan filan bilmem ne.
Aynen. Bu gerçekten benim cildimi toparladı. Çünkü şeydi böyle pütürler oluyor, atıyor, ufak ufak sivilceler çıkıyordu.
Aha.
Hala biraz çıkartıyorum. Biraz beslenmeyle alakalı ama bu yani temizlikten sonra tonik adımını atlamak pişmanlıktır, yapmayın.
Normal ama. Çünkü bizde yıllarca, bak ben hiç unutmam. Daha benim bu YouTube hiç alakam yoktu. Beyaz yakalı olarak çalıştığım dönemlerde Doktor Öz'ün böyle bir kadın programı gibi programı vardı, hatırlar mısın?
Hı hı. Evet.
Orada böyle kozmetikle alakalı şeyler de yaparlardı ve Doktor Öz hep şey yapıyordu, böyle bir quiz yapıyordu. İşte en gereksiz cilt bakım ürünü hangisi? Hep tonik çıkıyordu bak.
Tonik.
Hep tonik çıkıyordu ve yıllarca bize aynen tonik o kadar da önemli değil algısı, kesinlikle katılıyorum.
Yanlış bilgi.
Yani Melodi, ben de birazdan bir tonikten bahsedeceğim. Melodi'nin söylediği her şeye katılıyorum ve üzerine de ekliyorum.
Yani
Cildiniz temizlenmiyor arkadaşlar tonik kullanmadan.
temizlenmiyor. İstediğiniz kadar yıkayın.
Evet.
Temizlenmiyor. Bununla geçtiğinizi anlayacaksınız üstünden.
Gözeneklerde sıkılaşmıyor.
Kesinlikle.
Ve siyah nokta oluşumunu çok engelliyor tonikler.
O yüzden bu benim ikinci şişem falan yani. Bunu sürekli artık kullanmaya başladım.
Çok iyi. O zaman toniğin üstüne ben de bir tane tonik anlatacağım.
Hadi bakalım.
Benim de bu ay bir tane tonik tavsiyem olacak size. Bu toniği mutlaka ki başka influencer arkadaşlarım da görmüşsünüzdür.
İngiltere'lerden taşırdık.
İngiltere'lerden taşıdık. Ben de İngiltere'den taşıdım. Ya bu benim hep başıma geliyor. Bizde nasıl olsa şu an Türkiye'de yok deyip heyecanlanıp alıyorum. 2 gün sonra zaten Sephora'lara geliyor arkadaşlar. Şu anda her şey gelmiş.
Bir sürü şey gelmiş ya. Bayağı bir şey gelmiş.
Çok mutluluk tabii ki bu.
Evet.
Bu harika bir şey. Pixi'nin Skin Treats Glow Tonic diye bir toniği arkadaşlar bu. Cildinizde peeling etkisi yaratan bir tonik. Ben küçük boyunu aldım. Böyle çünkü emin olmadığım şeylerde hemen büyük boyunu almak istemiyorum ama zaten küçük boyu inanılmaz derecede yeterli olacak. Ben bu toniği yaklaşık 3 haftadır kullanıyorum. Bak bu da köpürdü sallayınca.
Evet, köpürüyor.
Aynen. Bu kadarcık kullandım yani. Azıcık pamuğu almanız yeterli oluyor. Benim cildim bebek.
Ama senin cildin zaten bebek.
Değil yavrum. Vallahi değil.
Ekstra <laughs> etkisi olmuş olabilir.
Ya bir cilt rengini açıyor. Cilt tonunu eşitliyor.
Eşitlesin ya. Ne olur eşitlesin.
Siyah noktalarım acayip derecede azaldı. Buradaki yanaklarımdaki gözenekleri inanılmaz derecede sıkılaştırdı. Işıl ışıl. Ya böyle hep makyajsız gezmek istiyorum ben bu toniği kullandığımda.
Çünkü şey var içinde. Neydi? Glikolik asit var.
Glikolik asit var içerisinde %5. Aynen öyle.
Güneşe çıkma konusunda dikkatli olmak lazım bir tek.
Aynen. Her zaman olduğu gibi glikolik asit olan, çok güzel bir uyarı yaptım Melodi. Ben bunu azata akşam kullanıyorum. Glikolik asit olan ürünlerde mutlaka arkadaşlar sürdükten sonra güneşe çıkmamanız lazım. O yüzden bu benim gece toniğim. Sabah akşam yapmıyorum.
Gece çok mantıklı çünkü ben sabah unutuyorum krem sürmeyi.
Aynen.
Gece kullanmak mantıklı.
Kimsenin öyle bir vakti yok. Hepimiz kalkıyoruz okula, ofise, işe gidiyoruz.
Evet.
Yani ay gideyim toniğimi süreyim üstüme bilmem ne yapayım diyemezsiniz.
Doğru.
Makyajını sildin. Melodi'nin anlattığı gibi köpürttün suratını. En son bununla güzelce yapıyorsun. Zaten bir pamuğa kir çıkıyor, anlatamam size.
Sen kendini temiz zannediyorsun o dakikalarda.
Işıl ışıl. Aynen. Kendinden parlıyor yüzün.
Evet.
Üzerine de nemlendirici sürüp yatıyorsun. Şöyle ki arkadaşlar Sephora'lara geldi. Fiyatı küçük boyunun 145 lira. Şöyle anlatacağım size. Günde 5 lira koyarsanız kenara tam 30 günde bu küçük boy toniği alabiliyorsunuz. 5 lira hiçbir şey değil.
Evet. Sonuçta karşında iyi bir ürün oluyor.
Hiçbir şey değil. Gerçekten 5 lira koyarak bunu herkes alabilir. O yüzden benim size tavsiyem bence bir tane Pixi için bir kumbara yapın kendinize. Küçük boyda yeterli olacaktır sizin için. Günde 5 lira koyarak 30 günde bir ayda bu toniği alabilirsiniz. Şimdi sende canım sıra.
Şimdi sırada ay bu cilt şeyinden gidiyoruz. Renkli kozmetiğe geçsem mi bilemem. O zaman ben de geçeyim mi?
Bence geç.
Hadi karışık olsun.
Hadi geç bir tane.
Tamam.
Karışık olsun. Sıkılmasınlar.
O zaman ben bir concealer göstermek istiyorum.
Çok merak ediyorum bunu.
Çünkü ben normalde concealer'da aşırı şeyim. Yani elime çok fazla yani ürünü zaten denememiz için geliyor. Ben de satın alıyorum.
Hı.
Ama hep şeyi fark ediyorum. Hep böyle Nars kullanıyordum. Artık onda fiyatı iyice arttığı için böyle şeyim.
Çok arttı.
Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Ta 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 tam.
Muadil buldu. Bak konuştuğumuz şeye geldik.
Evet, Revolution'ın şöyle Conceal and Define diye bir ürünü var. Çok güzel kapatıyor.
Vallahi.
Çizgilere dolmuyor. Gözaltı kuruluğu yapmıyor.
Şu an bu mu var senin göz altında?
Bu var. Bilmiyorum nasıl gözüküyor.
Bir tane çizgi yok göz altında.
<laughs> İnşallah öyledir.
Bir tane. Çok iyi.
Ama öncesinde ben yine de iyi bir nemlendiriyorum öncesinde.
Tabii canım mutlaka.
Ama yapısını falan çok sevdim ve birazcık o şeylere de benziyor.
Elime sürsene biraz Melodi.
Şu kalın fırçalı biraz andırıyor biliyor musun?
L'Oreal'in andırıyor onu tombiş olanı.
Biraz andırıyor.
Tarte Shape Tape muadili olan.
Aynen.
Bu ondan daha ince ama.
Daha ince. O beni çok yoğun yoğun pütür pütür yapıyordu.
Daha o çok pudralı. Evet baksana direkt gitti. Pıt pıt dokundum.
Bunu sevdim. Bunu çok sevdim. Uygun fiyatlı olduğunu biliyorum drugstore'larda satıldığı için. O yüzden Allah birazcık buna döndüm ben son <laughs> zamanlarda.
Bak hemen gitti.
C7'ymiş bendeki rengi.
Hemen gitti.
Yani uygun fiyatlı bir concealer arıyorsanız, bu tarz böyle bir şeyiniz varsa buna bakabilirsiniz.
Ben bunu kesin deniyorum.
Evet.
Süpersin. O zaman renkli kozmetiğe geçtiysek ben de son günlerde en çok sorulan storylerdeki rujumdan bahsedeceğim size.
Sıradaki. Hadi.
Şu anda da dudağımda bu ruj var.
Heh.
Sen beğendin değil mi?
Ben dedim beğendim bunu.
Beğendin. Gelir, görür görmez çok güzel rujun rengi dedi.
Aynen.
Bu da arkadaşlar klasik bildiğiniz Maybelline'in şu ruju. 373 Mauve For Me. Bu galiba şeyler her ten her renk her göz değil mi bu?
Evet, olan seriydi galiba. Evet.
Yani bunu yine almadım ben çünkü.
Galiba bende var mı? Ben dudaktan dudağa rengi değişiyor ya.
Var mı?
Mesela ben şimdi daha yandım.
O kesin.
Yanınca bir ruju sürüyorum. Hiç eskisi gibi.
Benim biliyorsun senin setinden çıkan ruju aşırı seviyorum. Ay, inanılmaz seviyorum.
Gerçekten mi? Ay canım ya.
Onu deli gibi sürüyordum. Bronzlaştım. Şu an olmuyor. Şimdi rengim açılacak kışın tekrar ona geri döneceğim.
Olmaz. Tekrar ona döneceksin. Tabii. Çok fark eder.
O yüzden buna da bir bakacağım. Evde bakayım, bulayım derinliklerde.
Kesin vardır. O zaman gönderilmiş bir ürün zaten bence bu bize.
Aynen. Evet. Çok güzel duruyor beyaz tende.
Ben böyle ya müthiş bir ruj ya. Acayip güzel bir ruj.
Kremsi de duruyor bu arada çok.
Süper kremsi, ıslak ıslak, kokusu mükemmel, çok kalıcı, inanılmaz pigmentli. Ne zaman bu ruju sürüp bir story atsam hemen gerçekten arkadaşlar DM'den Merve rujun ne diye haber şey geliyor, mesaj geliyor. 373 Move For Me. Kesin o serinin. Bunu alıyorsunuz, çok beğeneceksiniz.
Bir uygun fiyatlı ruj daha güzel.
Aynen, çok seveceksiniz.
O zaman ben biraz önce concealer'dan bahsetmişken asıl onun olmazsa olmazı.
Hadi canım. Favori fırçam.
Ya bu gerçekten artık yani üstünde ismi bile kalmadı çünkü şöyle yaşıyorum <laughs> kendisiyle.
Favori fırça.
Dünyanın en güzel concealer fırçası sanırım.
Ver bakayım. Çok seviyorum ben bunu ya.
Bu Nashita diye mi okunuyor?
Naskita'ymış.
Öyle miymiş? Aa, bana Nashita Nashita dediniz, ne oldu?
<laughs> Vallahi Naskita, Naskita.
<laughs> Naskita mıymış?
Ben bizzat markanın sahiplerine sordum.
İtalyanca mı bu? Heh, tamam. O zaman
Çünkü ben de hep Nashita Nashita diyorum. Dediler ki ya Merve sana kötü bir haberimiz var.
<laughs>
<laughs> O Nashita değil, Naskita.
Naskita. Hatta ben bundan 2 tane falan silinmiş.
Dur numarası 136.
Duruyor mu?
Evet evet, ışığa tut.
Ben de abartmayacağım. 3 tane falan var. Bir tane kaybettim, bir tane unuttum.
Çok iyi yapmışsın.
Çünkü şöyle bir şey mesela. Çok güzel hani gözaltı kapatıcı zaten.
Hı.
Ama yazında şey yapıyorum. Fondöten sürmediğimde böyle bazı yerlere sadece kapatmak istediğimde lokal olarak bir şey kapatmak istiyorsanız sık kıllı, başarılı.
Tabii ki de yaparsın.
Hatta bundan indirime falan giriyor galiba arada.
Çok giriyor, çok giriyor.
Ya bu hani bütün fırçalarım arasında bu olmasa çok üzülürüm.
Ben bugüne kadar hangi sete gittiysem bütün make-up artistlerde MAC'in, bakın MAC'in kendi make-up artistleri de biliyorsun hani full MAC fırçalar kullanmak zorundalar ama kendi çantalarında bu hep var.
Gerçekten. Bütün o beauty blenderları kenara attım.
Hepsinde gördüm.
Başka fırçaları kenara attım. Şu an tek bu kaldı geriye.
Hepsini. Çok iyi, çok memnunum. O zaman ben de bir tane arkadaşlar farla devam edeceğim.
Bakalım.
Şimdi ben kendime bir tane far paleti yaptım. Şimdi benim zaten ki ay çok pis, kusura bakmayın o kadar kullandığım için. Kendi zaten MAC X Merve Özkaynak setimdeki kendi mulch farım en çok kullandığım, gördüğünüz gibi onun refilini koydum kendime ki.
Şu. Şu da şu Expensive Pink mi?
Şimdi bunu anlatacağım. Bu Expensive Pink.
Bu All That Glitters.
Oldu. Oha! <laughs> Hepsini biliyor. Şaka gibi.
Buna hakim değilim.
O da şeydi, Twinks Twinks.
Evet, tamam.
Ben hepsini biliyorsun. Gerçekten helal olsun.
Şey demişim, yıllarımızı verdik diyor ya.
Bu saçları boşuna ağartmadık falan diye.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar zaten Mulch benim en çok sevdiğim farlardan bir tanesi. MAC X Merve Özkaynak setimde de var. Ama böyle yurt dışına falan giderken tek tek sevdiğim farları koymak, taşımak gerçekten çok zor oluyor.
Taşımak zor oluyor.
O yüzden dedim ki yani benim gene o teklilerim kalsın ofiste ama ben böyle seyahate giderken en sevdiğim renkleri bir palet haline getireyim. Dediğim gibi benim setimdeki Mulch'ı buraya koydum. Ben bu ay size All That Glitters'ı önereceğim ama Expensive Pink de çok güzel bir far.
Çok iyi bir renk. Çok güzel bir.
Hatta bir şey itiraf edeceğim. Böyle acaba sete Expensive Pink'i mi koysam falan dedim ama herkese yakışmayabilir diye her göze Mulch çok daha iyi olacak diye Mulch'a döndüm ama O zaman madem Melodi de söyledi, bu şu tonlardan hoşlanan, pembe ama içerisinde sarı altın ışıltılar da barındıran, evet, böyle şey gibi bukalemun gibi renk değiştiren farları sevenler Expensive Pink'e bayılırlar ama ben size All That Glitters'ı söyleyecektim.
<laughs> Her göze evet. Her göze mulch daha iyi. Çok güzel bir ton. Şu an nasıl ışık oraya yansıyor böyle böyle. <laughs> Çok güzel gözüküyor.
Şu anda da göz kapağımda var. Bu tarz refil de alırsanız daha ucuz biliyorsunuz.
Çünkü All That Glitters çok joker bir renk.
Çok.
Hiçbir şey sürmeden onu tek sür, rimelini sür çık.
Çık. Çık. Aynen öyle.
Aynen öyle bir renk. Gözden devam ediyorum.
Hadi gözden devam et.
<laughs> Şimdi ben kalem kullanıyor musun gözüne?
Ya ben eskiden çok kalemciydim. Benim eski makyajlarımı izle. Ben full yani böyle çerçeveli makyaj.
Evet. Artık yapmıyorum.
Ya, yapmıyorum.
Ben de çok artık.
Ama yaptığımda da ben ne zaman 40 yılda bir böyle kahverengi kalem sürsem, oha ne kadar güzel olmuşsun bugün diyorlar.
Çünkü gözünün rengini çıkartıyor.
Evet, evet, böyle gözü bir badem yapıyor, bir göz rengi çıkıyor ortaya falan.
Evet. Benim gözüm yapıma, gözüm uçları düşük olduğu için şey olmuyor. Eyeliner hayatım boyunca hiçbir zaman kullanamadım.
Ben de hiç sevmiyorum.
O yüzden benim tek kurtarıcım kahverengi kalem. Siyah da bana olmuyor. Yani siyah sürdüğümde böyle sanki böyle üzülmüşüm de aşağı çekilmiş gibi kahve böyle ifadeyi çok yumuşatıyor gerçekten.
Çok, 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 çok. Çok fazla. Çok.
O yüzden şu Inglot'un kahverengi kalemini alıyorum. Yumuşacık. Çünkü göz içine çekilen kalemin yumuşak olması çok önemli.
Gerçekten mi? Tabii. Aa, ve çok pigmentli.
Yumuşak, bayağı yumuşak.
Bak, bak.
Ve
Bak, bak kayıyor bak.
aynen.
Olaya bak.
Güzel sabitleniyor.
Bu çok güzel. Buna smokey eye de olur.
Hafif dağıtabilirsin de.
Ha.
Ama birazcık daha zınk kalanlardan.
Zın kalanlardan. Evet.
Aynen bak gördün mü?
Çok hafif dağıtırsın.
Çok hafif.
Çok hafif.
Çok hızlı davranmak lazım ama eğer kalem kullanıyorsanız, bunun başka rengi de vardır ama kahverengi kalem benim şeyim yani.
Çok hızlı davranman lazım.
Hani siyah bana hiç olmadığı için.
Kahverengi. Ben de kahverengiciyim.
Çok hafif şu gözün içine sürüyorum o kadar. Diğer ürünlerine hakim değilim ama bu çok başarılı.
Güzel. Yine ben Melodi. Melodi sen çok güzel kozmetik anlatıyorsun.
Aa, estağfurullah olur mu?
Yani çok güzel.
Senin yanında.
Ayrıca saçmalama.
<laughs>
Çok güzel kozmetik anlatıyorsun. %100 katılıyorum. Kahverenginin ifadeyi çok yumuşattığıyla alakalı ve günlük makyaja da çok yakıştığıyla alakalı.
Evet.
Bence her göz için bu geçerli. Melodi madem kalem söyledi, ben de size bir tane maskara önereceğim. Şu anda gözümde bu maskara var.
O ne renk?
Kahverengi.
Aşırı mantıklı. Ben de diyorum annem hep kahverengi maskara kullanıyor. Niye acaba? Niye?
Kahverengi maskara kadar güzel bir şey yok.
Siyahtan çok daha doğal duruyor aslında.
Müthiş doğal duruyor. No make-up make-up'larda da harika uyum sağlıyor.
Kat kat geçsen de.
Çünkü aslında hepimizin kirpiği kahverengi.
Kahverengi. <laughs> Aynen öyle.
Aynen kahverengi. Yani hiçbirimizin kömür karası, yani esmerlere tenzih ederek söylüyorum. Senin kirpiklerin siyah değil yani.
Değil aynen. Bak siyah sürüyorum bir de bazen topaklanınca çıkarması.
Ha, ya ben şunu demek istiyorum. Böyle hafif bir makyaj yaptığımda siyah maskara sürdüğümde çok kalıyor siyah maskara.
Evet. Çok sürülü sürülü boyalı oluyor.
Çok boyalı boyalı oluyor ve ya gerçekten full bir makyaj yapacaksam evet o zaman da kahverengi sönük kalıyor ama günlük makyajda kahverengi bence siyah maskaraya göre çok daha kullanışlı arkadaşlar. Bu Maybelline'in Snapscara maskarasını çok seviyorum ben. Yumuşacık.
Bu bir de şeyle çıkıyormuş. Suyla.
Ya ben suyla çıkış şeklini sevmedim ama bak onu söyleyeyim.
Hadi ya, denemedim hiç galiba.
Şimdi onu söyleyeceğim. İşte suyla çıkıyor. Zaten bunun PR gönderisinde de böyle küçük bir su koymuşlardı falan içine.
Öyle yaz. Evet.
Silgi gibi çıkıyor.
Parça parça oluyor sanki.
Partikül partikül dökülüyor.
Evet.
Ben bunu waterproof diye girdim denize. <laughs> Çıktığımda buralarımda böyle silgi gibi şeyler vardı.
<laughs>
Çıkartma şeklinden hoşlanmıyorum suyla. O yüzden suyla çıkartmıyorum zaten.
Yağla.
Normal makyaj ya da işte yağ ile çıkartıyorum yani. Ama normal duruşu, sürümü, kirpikleri uzatması, tek tek ayırması ve rengi çok güzel.
Kahve maskara evet.
Bayağı, evet bayağı bayağı memnunum yani.
Evet, ben bir allığa geçiyorum. Ben tam bir allık yani şunu düşünüyorum.
Hadi allık.
Hiçbir şey olmasın ama allık olsun.
Allık olsun.
Çünkü yüze öyle bir Can ve kan getiriyor ki allık.
Neydi şeyin? Dur. Ivana Sert'in bir lafı var.
Neymiş o?
Allık sağlık.
<laughs> Bir atasözü niteliğinde arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Ivana Sert öyle der.
Allık sağlık.
Allık sağlık.
Katılıyorum bu arada. Hani bazı insanlar için bu maskaradır. Maskarasız yapamam.
Ben de maskarasız yapamam.
Ama yani bir şey yüzüme sürdüğümde böyle resmen bir anda böyle hop, bir şey geliyor yüzüme.
Evet. Happy, mutlu, pozitif.
Evet.
Böyle bir şey katıyor insana yani.
Aynen. Kesinlikle katılıyorum. O yüzden son zamanlarda en çok sevdiğimi getirdim ondan.
Hadi birazcık pahalı, kızmayın.
Biraz evet, biraz pahalı ama çok güzel <laughs> Dior'un kaç numaraymış bu?
<laughs>
330 numara. Şöyle bir allığı var.
Ay Melodi ya.
Normalde ben böyle hafif yansıyanları, gözenekleri belli ediyor diye sevmiyorum.
Evet.
Ama bunun şeyleri o kadar ince ki transparan gibi.
Aa, bu transparan gibi.
Yani 5 kat sürseniz de çok allıklı olmuyorsunuz.
Her tene farklı aşkım.
Yani mesela şu an o var benim yanağımda.
Her tene.
Böyle hani çok hafif, büyük ihtimal çok evet şeftali duruyor bronzum diye.
Sen de şeftali duruyor şu an yanağında. Aynen.
Ama beyazken de güzel olan bir allık. O yüzden böyle yani ben iyi bir allığa para harcayayım diyorsanız buna bakabilirsiniz kesinlikle.
Her tene gider. Diyenler. Çok güzel.
Evet, sıradaki.
Şimdi benim son bir tane ürünüm var arkadaşlar. Yine Hindistan cevizli ürünler videomda keşfettiğim bir ürün. Gratis'ten aldım bunu da. Soft M markasının makyaj temizleyici Hindistan cevizi yağı diye bir ürün. Gerçekten çok güzel. Yani böyle ambalajına baktığında, bak şimdi.
Biraz ambalajı çok enteresan burada, farklı.
Ambalajına baktığında işte ambalaj ne kadar önemli ya.
Ha, yapıyorsun.
Dedim hani nedir ki falan. Makyajımı sildim yağla. Üzerine köpükle yıkadım. Ve en son çıkmayan bir tane bir pigment denemiştim böyle yanağımda. Tamam, o pigmenti çıkartayım. Çıkartmışken de bütün yüzümü bir sileyim bununla dedim. Melodi. Sanki otobronzan sürmüşüm gibi suratım.
İnanılmaz. <laughs>
Tonik etkisi yaratıp bütün cildimdeki o turuncu kökünü kazıdı.
Ha.
Şimdi bak elimi sileceğim bununla. Bir tane aslında pamuk alsak ne güzel olur.
Şeyi bu arada ambalajı şöyle enteresan. Genelde bu formatta olmuyor ya makyaj çıkarıcılar.
Hiç olmaz. Basmalı. Aynen öyle. Birazcık zor basılıyor sadece.
Hindistan cevizi yağı.
Bak şöyle göstereyim. Ha, bir tık yok, o kadar zor basılmaz aslında.
Ben şey yapıyorum bazen çünkü Hindistan cevizi yağının kendisiyle yapıyorum ama.
Bak, bak, bak.
Ha, güzel.
Bunu sonra pamukla bir siliyorsun.
Hiçbir şey kalmıyor.
Hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Aşırı iyi. En ağır makyajı bile gerçekten çıkartıyor.
Çıkartabilirsiniz ya.
Ve aşırı memnunum.
Nerelerde satılıyor bunlar?
Ben bunu Gratis'ten aldım.
Drugstore'larda.
Gratis'ten aldım. Bak böyle böyle yapıyorsun yağ gibi. Tabii ki çok güzel kokuyor. Ne kadar güzel koktuğunu söylememe gerek yok.
Hindistan cevizi şeyleri maalesef.
Aynen. Bak gitti.
Evet.
Bak gitti.
Güzel kokuyor. Bu denenebilir.
Gitti. Cildi yumuşacık yapıyor. Işıl ışıl. Bak, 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 bakar mısın?
Hepsi çıktı. Aa.
<laughs> Kızım ben şok.
Bir an kafamı çevirdiğimde başka bir şey oldu.
Evet. Böyle yaptım sadece ve bu nem, bu parlaklık kalıyor cildinde. Çok başarılı.
Çok mantıklı. Özellikle kuru ciltler çok sever bunu.
Kuru ciltler buna bayılır.
Çok iyi.
Ben tabii üzerine gene tonik geçiyorum hani cildim karma olduğu için.
<laughs> Çok iyi.
Ama geçmeye de bilirsin yani. Karar senin.
Son bir tane kaldı.
Aa, senin lüksün var. Hadi bakalım.
Evet, son bir tane kaldı. Senin cildin nasıl?
Karma.
Karma.
Yağlanmışımdır şu an. Yağlandım mı?
Şu an şöyle benim de senin de şu an parlıyoruz değil mi şu an?
Karmayım ya. Karmayım.
Ben de karmayım.
Evet ya.
Ve krem çok önemli benim için çünkü Ya sivilce yapıyor ya yağlandırıyor.
Gözeneklerimi tıkıyor benim.
Evet, benim de çok deniyorum.
Hep jel kullanıyorum o yüzden.
Ben de jel kullanıyorum. Ama bu çok güzel bir şeymiş. Bu kadife gibi yapıyor.
Vallahi mı?
Elinde bir dene, diğerini sürmediğin yerinde.
Dur bunu da bu tarafa süreceğim. Ya ben Nuxe'ün şeylerini çok seviyorum.
Yumuşacık. Tam anlamıyla yumuşacık yapıyor yani. O yüzden çok seviyorum. Gözaltı kremi de kullanıyorum bunun. Böyle makyajdan önce sürdüğünüzde böyle baz gibi oluyor.
Bebek.
Çok enteresan bir dokusu var yani.
Bebek. Aa, bebek.
Güzel. Jel değil ama çok bebek bir şey. Aynen.
Çok bebek, incecik.
O yüzden buna çok fena dadandım.
Ya Nuxe'ün şeyleri çok güzel ya.
Güzel. Ürünleri genel olarak güzel.
Güllü serisini de çok seviyorum ben.
Evet. Bakayım. Aynen.
Bakar ve kokusu.
Güzel güzel.
Mutluluk.
Yani bilmiyorum ne var içinde. Böyle jel değil. Şey yazıyor zaten, silk cream.
Ama
Hani böyle ipeksi yapıyor.
silk dokunsana.
Dokusu çok güzel.
Kadife yaptı şu anda elimin üstüne.
Varsa sende dene.
Bu yok.
Buna şey oldum ben son zamanlarda.
Bu yok. Şu elimdekileri bir bitireyim de.
Evet. Bu güzel bir şey yani.
Elimdekileri bitireyim.
Eğer böyle karma cildiniz varsa buna bakabilirsiniz.
Tam makyaj altı bazı.
Tam tam.
Çok iyi. Valla bitirdik yavrum.
Bitirdik. Ay ne güzel.
Aynen öyle.
Özlemişim kozmetikle ilgili konuşmayı ya.
Ya kızım onu diyorum.
Çok keyifli.
Çok güzel anlatıyorsun.
Evet, evet.
Melodi'ye lütfen arkadaşlar yorumlarda siz de baskı yapar mısınız? Ben sabah geldiğinden itibaren onu işliyorum.
Sürekli bu konuyla ilgili konuşuyoruz.
Melodi YouTube'a tekrar geri dönmen lazım diye.
İnşallah.
Şimdi buradan çıkacağız, beraber yemeğe gideceğiz. Orada da işlemeye devam edeceğim kendisine.
<laughs>
Dönmesi için YouTube'a. Lütfen siz de yazın. Gerçekten Melodi'nin stil anlamında da inanılmaz bir tecrübesi ve bilgisi var.
Ay teşekkür ederim.
Moda anlamında. Aynı zamanda kozmetik anlamında da inanılmaz bir çok ürün denediği için yıllardan beri ve çok ilgisi var. Biz Melodi ile beraber Berlin'e gittiğimizde ben size yemin ediyorum bakın 3 tane ürün ya getirdim ya getirmedim yanıma üşengeçlikten.
Evet, çok seviyoruz kozmetik.
Ne kadar uykumuz olsa, ne kadar yorgun olsak da
Bana diyorsun, hatırlıyor musun? Ya sen bütün kremlerini, serumlarını sürekli niye sürüyorsun?
yani bak geberiyoruz yorgunluktan. Bitmişiz yani, kilometrelerce yürümüşüz Berlin'de. Benim hiç halim yok. Ben böyle <laughs> yarı gözüm kapalı makyaj temizleme mendiliyle sürer. Melodi girdi tuvalete. Önce onu, sonra onu, sonra onu, sonra onu, sonra pıt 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 falan.
Ben çok keyif alıyorum ya. Çok seviyorum yani. Kozmetik bir hastalık.
İnanılmazsın. Ben ondan gördüm ve dedim ki abi şevk geldi bana.
Evet.
Yeniden <laughs> gideceğim şimdi cilt bakımı yapacağım yani. Çok güzel anlatıyor. Çok ürün denediği için de çok bilgisi var. Lütfen kendisine yorumlarda yazar mısınız? Geri dönsün.
Teşekkür ediyorum.
Bu yorumları görünce çok hoşuna gidecek eminim.
Ya vallahi tekrardan çok teşekkür ederim. Çok keyifli oldu.
Bitmedi be daha. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum. <chuckles> Ha.
Dur sana şey bir de soracağım. Minik bir kozmetikleri bitirdik. Dizi, film, Instagram hesabı, kitap falan.
Aa, ben o kadar unuttum ki favoriler videoları.
Orayı da bitirelim. Ya.
Hatta dün şey dedim.
Ya.
Not alayım sevdiğim dizileri dedim. Sen ne izliyorsun?
Ya.
Ben şu an elimdekileri dün bitirdim. Ama ben bir günde izliyorum. Bir gün oturuyorum başına.
Biz de öyleyiz ya.
Çok kötü bir şey ya.
Çok kötü bir şey ya.
<chuckles> Şey yapıyor böyle, evin internetini bitirdin, evin internetini bitirdin halindeyiz.
Sonra izleyecek hiçbir şey bulamıyoruz. O zaman bu ay sen dizi öner. Ben bir tane Instagram hesabı önereyim.
Dizi önereyim.
Tamam.
İzlediklerimi söyle, ilk aklıma gelenleri söyleyeyim.
Söyle.
Unbelievable izledim Netflix'te.
İzlemedim.
Konuşamadım. Unbelievable diye bir biraz gerçek hikayelerden maalesef esinlenilmiş bir şey var.
Tamam.
8 bölümlük bir mini dizi diyeyim.
Tamam. Sen geçen bunu story'de paylaştın.
Evet, yani konu biraz tatsız ama çok sürükleyici ve güzel.
Evet.
Maalesef genç kızların başına gelen tecavüzle alakalı. Gerçekten olan, evet, hayatın gerçeğiyle ilgili bir Dizi var.
Hayatın gerçeği ve gerçekte de olan bir şey bu.
Güzel bir dizi. Güzel anlat. Yani konuyu çok güzel işlemiş.
Hı hı.
İşte insanlara nasıl yaklaşılması gerektiğiyle ilgili güzel anlatmış.
Hı hı.
Onu bayağı bir şey yaptım. Sevdim. Bir de dün bir diziye başladım ve dün bitirdim.
Aa, o kadar da değil.
Sonra bu evin internet neydi? Broadchurch diye bir dizi.
Onu da hiç izlemedim. Konusu ne?
Hiç duymamıştım. Orada da bir yine cinayet. Ay niye hep böyle şeyler? Hep iç kapatıcı şeyler ama çok sürükleyici.
Ama çok sürükleyici oluyor yani. O polisiye ve şeyler çok güzel oluyor.
Küçük bir kasabada olan cinayetle ilgili bir çocuk maalesef öldürülüyor.
Tamam.
Onun üstüne değil.
Ay onu biliyorum. Gözü oyulan falan mı?
11 yaşında maalesef böyle bir şey ama oyunculukla İngiliz dizisi bu arada.
Ha, o değil. Ha. Çok iyi abi.
Oyunculuklar inanılmaz. Doctor Who'daki adam var. David Tennant o oynuyor.
Bayılıyorum.
Çok iyi. Çok iyi yani.
Not alın arkadaşlar.
Bunları eğer bir polisiye falan seviyorsanız bunları kesin izleyin.
Bizim seninle dizi zevkimiz çok benziyor. O yüzden ben bunları hemen izleyeceğim.
Evet.
Artık bitti.
Güzel bir video oldu. Evet. Şimdi artık gidebilirim diyorum.
Bu da bitti.
Biraz önce kaçıyordum. Şeyleri unuttum. Dizileri, filmleri unuttum.
<laughs> Çok teşekkür ederim diyor bir de bana. Çok sağ ol. Beni davet ettiğin için.
<laughs>
Bu sefer gerçekten bitiriyoruz arkadaşlar. Canikom gerçekten harikaydın.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Bir sürü yeni ürün öğrendim sayende.
Aynen. Ben de şimdi alışverişe gitmek durumunda kalacağım buradan hemen.
<laughs> Çok çok sağ ol.
Gidince bakacağım. Çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Melodi şu anda aktif olarak YouTube'u kullanmıyor ama siz yine de Melodi'nin kanalına gidip abone olmayı unutmayın. Çünkü başlayacak arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Her an bir yerden çıkabilir.
Siz şimdiden abone olun. İlklerden olun. Eğer hala abone değilseniz mutlaka YouTube'a geri dönecek yani. O iş bende. Merak etmeyin ama yorumları da bırakmayı unutmayın lütfen.
En kötü Instagram'ı bekleriz.
<laughs> Evet ya da Instagram'a da tabii ki takip edebilirsiniz. Ve söyleyeceklerimiz bu kadar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak.
O çok önemliymiş. O çok önemliymiş.
Aynen ya, çok önemli.
Basın ona. Basın.
Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Melodi'nin hesabında Instagram açıklama kısmına koyacağım. Bahsettiğim Volkan hesabını da yine videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan da gidebilirsiniz. Yeni favoriler videomda kim olsun isterseniz onu da lütfen yorum olarak yazmayı unutmayın. Yine değil mi? <laughs> Her zaman canım benim, başımla beraber her zaman.
Hep beni isteyin.
Yeni videolarda görüşürüz.
Bye bye.
Hoşçakalın.